Oyuncu Mert Ramazan Demir yirmi dört yaşında. Daha önce Öğretmen dizisinde rol aldı. Başrolünde Serenay Sarıkaya bulunan daha yayınlanmamış dizisi Şahmeran'da yer alıyor. İsmi Kadir Doğulu ile Aşkın Tarifi dizisinde oynayan Arıtürk ile aşk haberlerine karışmıştı. Oyuncu Buçe Buse Kahraman daha önce Yasak Elma dizisinde rol almıştı. Yalı Çapkın'ın Asumanı Öznur Serçeler otuz beş yaşında. Oyuncu daha önce Erkenci Kuş, Recep İvedik yedide rol aldı. İrem Altuğ daha önce Çukur dizisinde Ayşe karakterini canlandırmıştı. Emre Altuğ model olan Çağla Şikel ile evlenip iki bin on beş yılında ayrılmışlardı. Afra Saraçoğlu daha önce Öğretmen, Fazilet Hanım ve Kızları dizileri ve Kötü Çocuk filminde rol almıştı. Kendi gibi oyuncu olan Mert Yazıcıoğlu ile aşk yaşamaktadır. Beril Pozam daha önce Afili Aşk, Ada Masalı dizilerinde rol almıştı.